on dört Mayıs seçimlerinde AK Parti'den İstanbul Milletvekili seçilen gazeteci Hulki Cevizoğlu katıldığı canlı yayında Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ arasında imzalanan yedi maddelik protokol hakkında değerlendirmelerde bulundu. Cevizoğlu, Kılıçdaroğlu bugüne kadar hep mış gibi yaptı. Hangi sorunu çözmüş Kılıçdaroğlu? Bugüne kadar seçmenin kafasını sürekli karıştıran, birbiriyle zıt sürekli söylemler, uçuşan başıboş düşünceler. C H P'ye gönül vermiş, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi Atatürk'ün hatrına C H P'ye oy verenler bir baksın vaziyete diye konuştu. İkinci tur seçim sonuçları ile ilgili tahminlerde de bulunan AK Partili Cevizoğlu, konuşmasının devamında şu ifadeleri kullandı. Ben rakam vermek istemem ama bu pazar günü Kılıçdaroğlu yüzde otuz yedi otuz sekiz alabilirse öpsün başına koysun. Çünkü bu kadar tutarsızlığa kendi seçmenleri de çok kızgın, onu söylüyorlar.